Pilavın içine şehriye girmez. Onu söyleyeyim. O sonradan Aynen.
Hayda.
Pilavın içine şehriyeyi acemi koyar. Şimdi acemiler o şehriyeyi koyarlar ki pilavdaki fazla su emilsin diye. Evde doğru dürüst pilav yapamıyorsanız bir avuç şehriye atın, aslan gibi pilav çıkacak. Pilavın içine şehriye girmez. Onu söyleyeyim. O sonradan Aynen.
Hayda.
Pilavın içine şehriyeyi acemi koyar. Şimdi acemiler o şehriyeyi koyarlar ki pilavdaki fazla su emilsin diye. Evde doğru dürüst pilav yapamıyorsanız bir avuç şehriye atın, aslan gibi pilav çıkacak. Pilavın içine şehriye girmez. Onu söyleyeyim. O sonradan Aynen.
Hayda.
Pilavın içine şehriyeyi acemi koyar. Şimdi acemiler o şehriyeyi koyarlar ki pilavdaki fazla su emilsin diye. Evde doğru dürüst pilav yapamıyorsanız bir avuç şehriye atın, aslan gibi pilav çıkacak. Pilavın içine şehriye girmez. Onu söyleyeyim. O sonradan Aynen.
Hayda.
Pilavın içine şehriyeyi acemi koyar. Şimdi acemiler o şehriyeyi koyarlar ki pilavdaki fazla su emilsin diye. Evde doğru dürüst pilav